Merhaba arkadaşlar, Teknodever'e hoş geldiniz. Ben Furkan Dever. Bugün sizlerle AliExpress'ten gelen paketlerin açılımlarını yapacağız. Arkadaşlar ilk önce kötü bir durumla başlıyorum videoma. Ben bu videoyu ikinci defa çekiyorum. O yüzden paketlerim açık. Ben normalde paketlerimi hiç açmadan sizinle birlikte açıyordum. Arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Kamera hiçbir şekilde videonun sesini almamış. Görüntü kalite görüntüyü almış fakat sesi almamış. Ben de mecburi yeniden çekiyorum videoyu. O yüzden paketlerim açık, kusura bakmayın. Görüyorsunuz paketleri bayağı bir bodoslamada almıştım, açmıştım. İyice yırtmıştım, deşmiştim. Arkadaşlar bana bu üç üründe tam bir ayda geldi. Bakın satış şöyle göstereyim size. Gift işaretlenmiş. üç üründe şansa gift olarak işaretli olarak geldi. Gift. Bu da gift. Arkadaşlar bunda kılıf var. L G ProLite'a göre olan. Ee, arkadaşlar ben bunu arkadaşımın annesine sipariş ettim. L G ProLite. Bayağı güzel bir kılıf. Sert plastik, renk kayması veyahut da ton benzerliği falan böyle yok o, o tür şeyler. Güzel bir kılıf. bir buçuk dolara sipariş ettim. Türkiye'de en kötü kılıfı adamlar on liraya on beş liraya satıyorlar. Tavsiye ederim. Arkadaşlar kılıfı kaldırıyorum. Paketleri de kaldırayım, artık bir işe yaramıyorlar. Arkadaşlar bunların ikisine de artık ne olduğunu biliyorum içinde. L E D bileklik şeklindeki olan saatlerden var. Ben yeniden koydum, köpüğü sar-, sardım. Arkadaşlar bu saat zaten biliyorsunuzdur. AliExpress'ten en çok satın alınan saatler arasında yirmi bin kişi almış gözüküyordu orada. yirmi bin sipariş civarındaydı. Arkadaşlar bakıyorum saatim çalışıyor mu? Arkadaşlar saat çalışıyor. Buna basılı tutunca saat ayarlamaları yapılıyor. Basılı tutuyorsunuz, o çeşitli yerlere yönlendiriyor sizi. Ayarlamalar yapılıyor. Nasıl ayarlandığını ben de tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar mıknatıs şeklinde hmm, kordonu sağlam fakat sert plastik. Onu ilk başta söyleyeyim. Ee, benim koluma biraz büyük geldi. Tekrar takayım ben bu koluma. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir, bir saniye çıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir koluma büyük geldi. Bu bir videoda izlemiştim bunu. Ee, şurası çıkıyordu. Buradan kesiliyor. Geri yerine takılıyor. Buranın zararı olmuyor. Da ben bayağı bir çıkartmaya uğraştım. Çıkartamadım. Nasıl çıkartıldığını ben de bilmiyorum. Acaba açtım şuradan çektim gene olmadı.
Ama bayağı bir uygun bir fiyat yani. Bu fiyata saatin kalitesi güzel, iyi. Bir buçuk dolar. üç lira, üç buçuk lira. Uygun bir fiyat. Arkadaşlar bunu kaldırıyorum. Buna geçelim. Bu da demiştim az önce zaten. L E D bileklik saatinden. Bunu da arkadaşıma sipariş etmiştik. Arkadaşlar bunun kordonu diğerine göre daha güzel bence. Silikon kordon. Rahat. E, ağrıtmıyor. Yumuşak bayağı bir. Ama o mıknatıs şeklinde, bu normal araya direkt buradan takılıyor. Daha ben hiç takmadım. Uğraşmadım da. Böyle takılıyor buradan. Uğraşmayayım ben zaten, arkadaşımın bu. Görüyorsunuz arkadaşlar, saat çalışıyor. Bu da aynı diğer saat gibi. Buraya basınca ayarlamalar yapılıyor. Böyle ayarlanılıyor. Nasıl ayarlayacaksanız. P M yani yirmi dört saat mi istiyorsunuz, on iki saat mi, ona göre ayarlanılıyor. Bu gerçekten de buna göre daha da güzel, daha da kaliteli. üç ürün de tam bana bir ayda geldi. Ayın yirmi dokuzunda sipariş ettim. Ayın yirmi dokuzunda geldi. Ama bu videoyu ne zaman düzenlerim, ne zaman yüklerim onu tam bilmiyorum. Muhtemelen iki üç gün içinde yüklerim size. Yani siz ayın yirmi dokuzunda izlemeyeceksiniz videoyu. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar ben videomu bitiriyorum. Bu videomda sizlerle AliExpress'ten gelen L G ProLite kılıfı ve iki adet L E D saatin, saatlerin paket açılımını yap, yapamadım. Paket açılımını ben yapmıştım zaten yanlışlıkla olduğu için. Gösterdim sizlere diyeyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.